Gönül Dağı yeni bölümde neler olacak? İlk öncelikle dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı senaristlere göstermiş olalım. Dizinin yeni bölümünde Dilek ve Taner arasında evlilikleri gerçekleşecek. Dizimizde çok heyecanlı sahneleri görmüş olacağız. İkilinin düğün hazırlıkları çok heyecan verici olacak. Taner ve Dilek sonsuza kadar çok mutlu olacaklar. Dizimize yeni oyuncular katılacaktır. Bu nedenle daha çok güzel sahneleri göreceğiz. Sefer Zahide ise sonunda mutlu olduklarını gördük. Dizide artık çok romantik eğlenceli zamanlar olacak. Bu arada dizimiz sezon finaliyle karşımızda olacak. Yeni sezonda önemli transferlerle karşımıza çıkması bekleniyor. Reyting anlamında yüzü gülen başarılı yapımın yeni sezonunda ne gibi maceralar yaşanacak görmüş olacağız. Gönül Dağı analiz videom burada sona ermiştir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.